Arkadaşlar, umarım ben çekiyordur. Evet, çekiyor.
Beni de çek Ömer.
Arkadaşlar bugün arkadaşımla video çek, yani şey yapacağız. PUBG oynayacağız. Şöyle çevireyim ben kamerayı. Böyle daha iyi arkadaşlar. Buradan az bir şey yapıyorum. Buradan sıkma falan yapıyorum şuradan. Ben dört parmak oynuyorum bu arada. Evet, PUBG oynayacağız.
Aferin sana.
Burada Hüseyin arkadaşım var. Burada da ben varım.
Ortada duman var.
Şöyle.
Dumanı da göster.
Arkadaşlar bir tane de kedimiz var ama o göstermeyelim. Nazar mazar.
Yine nazar değsin oğlum. Sanki 40 gün ama.
Seyit Galatasaraylı kimi takip ediyorsun?
Bir tane bebe.
Seyit.
Evet.
Oğlum Arapları niye takip ediyorsun?
Arap değil o, Türk o. Suriyeli o.
<laughs> Arkadaşlar Suriyeli beni takip ediyor. Ay arkadaşlar ya çok. Benim kan kardeşim arkadaşlar. Bakalım video kaç dakika. Aman bir dakika falan.